Sadece oyunculuklarıyla değil, sesiyle de kalbimize dokunan 5 yıldızdan bahsedeceğiz şimdi. İyi Günde Kötü Günde dizisinde Elçin Sangu'nun sesiyle içimiz acıdı. Opera eğitimi boşa değilmiş.
Kimse almazsın seni.
İşte Kuzey Güney dizisinden Kıvanç Tatlıtuğ'un performansı. Kıvanç sadece karakteri değil, şarkısıyla acısını da oynadı.
Saçlarını yol getir.
Serenay Sarıkaya ise Alice müzikalinde yıldızlaştı. Dördüncü sırada Ezgi Mola var. O kadar samimi ki şarkı söylerken adeta bizden biri gibi.
Gül açarım.
Son olarak Beren Saat, Fatmagül karakteriyle kulaklarımızın pasını alıyor.
Dersin, dersin.
Şarkı söyleyen bir oyuncu değil, hisseden bir insan izledik her birinde. Peki sizce bu listeye kim eklenmeli? Yorumlara yaz.